I'll do it all by myself.
Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz agam.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ben Yondaime, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni sorarsanız ben iyiyim. Ekiple Antin Kuntin itemler deneme challenge yaparken 31 kill challenge'a döndü İş. Rakip ormancıyı resmen oyuna küstürdük, oyunu dar ettik. Bir ton kill aldım, hunharca aksiyonlu bir oyun oldu. Videoyu umarım beğenirsiniz. Beğenip kanala abone olmayı unutmayın agam. Hadi bakalım videoya geçelim. Nereden başladı bu adam, gördünüz mü hiç? Karşı jungle'a bir bakış atsam şuradan. Blue başlamış. Bota gank atan bari ya. Herhangi biri fark etmez. Leona da olur. Leona da olur. Güzel. Şu Scuttle'ın oraya gelebilir kanka.
Hard push, right push.
Ya adam Scuttle'ı çaldı.
Amına koyayım.
Siktir geçsen yenilmez var bende.
Acımıyor ona.
Kule öyle dokunacak gibi olsun, hemen flash atacağım. 500 canım olsun, 1K olsun, hiç fark etmiyor. Smite'la flash'a acıma duygumuz yüzünden zaten geri düşüyoruz. Rengar görüktü şurada.
Rengar burada.
Rengar'ın yeri biliniyor mu şu anda?
Top side.
Hayır.
Öldü. Dur sakin ol. Reis.
Beklen de ben gelem. Gelirim double atarsan. Tamam double.
Gel gir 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 gir.
Skillim yok, skillim yok. Çık. Q kaçınca devam etmeyecektik orada ya.
Kepini de sikeceğim ama ha.
Rengar şurada bir yerde olabilir kanka.
Tamam.
Herifin red'e çökmedik mi ya?
Olur olur. Biliyorum.
Geliyor geliyor. Salak seni. Arkşan'ın halatı valla ne kadar uçuruyor öyle ya. Flash'ı var mıydı bunun?
Vardır ya.
Çok iyi.
Red alam da bota gelen.
Ben şuraya bir totem atayım o zaman.
Sen Kemal alırsın Fenerli'ye.
Rengar Rengar Rengar. Arkaya dön, arkaya dön.
Çok iyi.
Geliyorum bota. Tutarsan birini oynarız.
Ananı sikeyim.
Bizim adam ya atmasa. Kaç kaç Rengar geliyor.
Bu kadar uzun süreceğini bilsem gelirim diyeceğim de çıkarsınız zannettim ya.
Keşke flash atsaydım ya. Ben bir orman dönüş atayım. Adam free kill aldı bak. 1-3'tü 3-3 oldu. Benden öne geçti. 8 de olmuş. Herifle beraber seyahat yaptık. Yurt dışına çıktık pasaportsuz.
İzinsiz olduğu için yakalandınız.
Takım beni trolledi bir tık orada. Rengar ormanda bir yakalasak da bir ötürtsek.
Ulti sıçrası yok. Bunun. Bitkinliği de atmış olabilir.
Ha Rengar.
Akşam 10'a yakın olabilir ama.
Olabilir.
Şunlar ejdere doğru mu gidiyorlar ya?
Ama insek ya da Kemal abi.
Rengar bu arada herhalde kanka. Şura bir görüş atalım. Aha.
Geliyor olabilirler. Size geliyorlar. Ben de geliyorum. İnşallah. Geldim arkalarından.
Oynarız orayı.
Oynarız oynarız.
Oynarız.
Yenilmezim çalıştı.
Tuttum tuttum.
Çok güzel. Tamam, Drake'e dönelim.
Güzel.
Ejder.
Çıkalım artık.
Aynen. Ama şu bende var gözüküyor size de öyle mi?
Ejder alalım.
Ya Heim'le bile roamlıyoruz ya.
Tabii canım. Bu ama oyun kurtarı. Ziggs orada kule tutsun.
Güzel.
Aradan geçti. Bu oyun tarla var arada iki dönüm. Çok güzel be.
Ya.
Alamadım ben.
Bilmezse bitti oyunu Rengar'ın oyunu. Aynen öyle.
Siktir git hadi salak seni.
Ya bir ikili olmaya benzemez bu işler.
<laughs> Aynen öyle. Kuleye öleceğinin de nasıl öleceğine iyi bak.
Gelmediler. Ben bota geri dönüyorum.
Gank atabilirim lane'den. Siperler var mı?
Ha, yok. Yani şöyle bir dolanıyormuş gibi yapayım. Gördüler herhalde bunlar bir yerler.
Şeyden kaçıyor onlar.
Aha gel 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 gel.
Rengar var. Rengar görüyorsunuz bak.
Açtım ben çok güzel Rengar'dan flash'la. Ölme ölme.
W'm yok ya.
Maalesef. Ayakkabı ne alayım ya? Tek Leona için büyü direnci değmez.
Bu ne lan, bir şey geçti oradan benim önümden. Neydi o?
Ejderha gibi bir şey gördüm, bir malumatınız olsun.
Uf. Son anda. Oyuna basmasam ölüyor.
Şeye ölecektim bu arada. Bir yıldız öldürecek.
Aynen aynen.
Flash attı bu. Salak oraya mı geldin? Flash atıp da cidden salak şey seni.
Bizim elemanın kafası niye parlıyor lan? Beynin.
Kill aldığımızdan şeyin pasifi işte.
Akşamım işte.
Ha, haberim yok.
Keserse
Haberim yok ama olur, söylerim Özgür Bey.
Lan sen burada bize kelime oyunu mu yapıyorsun amca?
Ha, buradaymış.
Aha.
Sıçra Q yapayım mı?
Yok yok, dümdüz kes.
Ulan onda sıçrası. Şurada bir beklesek ekmek gelir mi Kemal?
Leon'u horlarda gezenler sanki gelir gibi.
Ve sen tek sıçra Q yapabilirdim.
Ult attı ya, ult atmasa gene yetişirdik de.
Rengar tapta.
Tuttum da neyse.
Rengar tapta bence ejderi alabilirsiniz. Free baya.
Aynen alalım şunu.
Bu Kemal 12 olmuş ya.
Önceki oyun acısını çıkarayım.
Karasat almadık bundan böyle.
Çarpla neyim?
Şarj
Çarpla falan alayım.
Paran mı peki? Alırız bu arada biliyor musun?
olur.
Benim taret. Yeni main açıldı.
Heymen Gilger.
Hı hı.
Rengar girdi çalıya şurada.
Ah be ulan.
Göbek attı adamlar bildiğin.
Güzel flash kanka. Yat aşağı.
Bakalım mı?
Abi o hack sıçra var zannettim. Sıçraya bastım. Gerçek sıçra varmış.
Taretler maşallah. Asker gibi ya. Geldim ama double atacaksan.
Flash attı ya.
Totemliyim be güzel.
Klasik gece 12 pingimizde 300.
Hayırlı olsun.
Benim tek gece 12'de düzeliyor.
Ultim gelmemiş.
Aa, akşam var önümde.
Geldim mi?
Rengar var, dikkat edin.
Kısa kısa.
Bunu da tuttum. Bunlar daha beter sattı ya.
Geldim yardıma.
Bayağı sen. Anlat.
Bekle Kemal. Sakin. 3, 2, 1. Oğlum Kemal adam kesmiş lan.
Adamın önünden flash attı da gitti de. Ha bu hasar ne ya?
Oy. Çok iyiydi. <laughs> Hayret. Ay TikTok. Nasıl oldu Kemal oldu? Korumaz mısın sen ama?
Ölecek sandım ben de ölür diye düşündüm.
Savaşabilir miyiz?
Çok canım yok da.
Deneriz. O ekmek çıktı lan Kemal'e.
10 canım vardı. Full HP'ye çıktım.
Geldiler oldu.
Pink girdi gene amına koyayım. Bir combo yapmaya gireceğine.
I'll do it all by myself.
Bizim adamı <laughs> kestirdik ya.
Adam herkesi kesti mi lan?
Aram da çok önemli değil de Sihirdar Vadisi'nde çok güçlü oluyor.
Geliyorum ben ya.
Gençler bu da böyle bir oyundu. Video hoşunuza gittiyse bir adet beğen atıp abone değilseniz abone olarak destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。